Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Tolga. Doktor Gozunden kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle beraber Meizu cihazlarda F P S göstergesi nasıl açılır ona bakacağız. İlk önce arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Telefon hakkında diyoruz. Sonra sistem sürümü kısmına, yani Flyme sekiz nokta falan yazan kısma tıklıyoruz. Evet, şu an geliştirici modundasınız dedi. Çıkıyoruz arkadaşlar buradan. Erişilebilirliğe giriyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Geliştirici seçenekleri. Buradan en aşağı iniyoruz arkadaşlar. Performans optimizasyonu yazıyor. Evet, buraya baktığımızda performans izleyiciye tıklıyoruz. Performans monitörünü göster diyoruz. Evet, şu anda açıldı arkadaşlar. Yukarı kısımda görüyorsunuz. Burası F P S, burası C P U ve anakart sıcaklıkları. Yenileme sıklığımız var. Bu da ne kadar sırayla, yani arayla size bilgi vereceğini gösteriyor. bir saniyede mi yoksa beş saniyede mi? bir saniyede olursa anlık bilgiyi almışsınız gibi olur. Yani en yakın, en doğru öyle alırsınız. beş saniyede beş saniyenin ortalamasını verir size. Evet, ondan sonra tekrar bakalım. F P S göster, C P U ve anakart sıcaklıkları, G P U ve C P U frekanslarını göster. Evet, tıkladığımızda arkadaşlar, diğerlerini kapatayım mesela. Burada şu anda G P U'muzun frekansını ve C P U'muzun tüm çekirdeklerinin frekansını görüyoruz. Cihazımız Meizu on yedi Pro, Snapdragon sekiz yüz altmış beşe sahip, sekiz çekirdekli bir işlemci. C sıfırdan başlıyor C yediye kadar. Evet, mesela ilk çekirdeği bir nokta kırk iki gigahertz'de çalışıyormuş. Son çekirdeği sıfır nokta seksen dörtte çalışıyormuş şu anda. Evet, F P S göstergesi, C P U ve anakart sıcaklıkları, sanal bellek, bellek kullanımı, yani birçok şey açabilirsiniz arkadaşlar bilgi almak için. C P U bilgilerini ve işlemlerini göster. Bu kısmı açtığınızda arkadaşlar şu aşağıdaki C P U izleyici seçenekleri var, bakın. Bunları etkiliyor bu. Gördüğünüz gibi ben açtıkça bilgi miktarı artıyor. Buradan da türünü seçebiliyorsunuz. İzleyici modu işlemlere göre mi yoksa başlıklara göre mi ayrılsın, sınıflandırılsın. Evet arkadaşlar, bu özelliğimiz böyleydi. Tekrar girelim. Gerçek bellek monitör, performans izleyici. Kapatalım bunu. Tamam. Burayı tekrar kapatırsanız veya burası açık olsa bile buraları kapattığınız anda hiçbir şey gözükmez. Burayı da kapatın siz yine. Kullanmak istediğiniz zaman buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine Farklı kayıt seçenekleri, bilgi seçenekleri, telefonunuz hakkında öğrenmenizi sağlayan, yani sistemsel özellikleri teknik açıdan görebildiğiniz farklı uygulamalar var. Seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Ben size en çok işinize yarayacak ve en çok merak ettiğiniz kısmı anlattım. F P S'nizi, C P U sıcaklıklarınızı, anakart sıcaklıklarınızı böyle görebilirsiniz. Burada da bilmeyen arkadaşlar için tekrar göstereyim. Arkadaşlar C P U işlemcimiz zaten P C B dediğimiz, e, anakartımız oluyor. Yani bu baskı devre var ya, baskı devre dediğimiz şey anakart oluyor arkadaşlar. P C B sıcaklığı da o oluyor. Evet, seyrettiğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Allah'ımıza emanet olun. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı günler.